Ben zarfı almaya gideyim ve bakalım bu zarftan Tuncay'ın mı, Serkan'ın mı, Murat'ın mı adı çıkıyor? İzninizle.
Serkan elenen ismin yazdığı zarfı almaya giderken barınakta gergin bir bekleyiş başlıyor. Ütopya'ya kim veda edecek? Murat mı, Serkan mı, Tuncay mı? Ütopya'ya kim veda edecek? Murat mı?
Gönüllerin dokunulmazlığıyım.
Serkan mı?
Bu Murat için yeni bir tecrübe olacaktır diye düşünüyorum.
Tuncay mı?
Benimle yarışabilecek bir yarışmacı yok burada senden başka.
Evet. Elimde tuttuğum zarfın içinde Tuncay, Serkan ya da Murat'ın ismi var. Final haftasında bu zarfın içinden adı çıkacak. Arkadaşımız Ütopya'ya, arkadaşlarına, hatıralarına, belki de büyük ödüle veda edecektir. Bu zarfın içinde şu anda en az, bu üç adaydan en az gazete satışını yapmış arkadaş, arkadaşın adı mevcut.
Birisi için erken final olacak.
Evet arkadaşlar, söylediğim gibi elimde tutmuş olduğum zarfın içinde en az gazete satışını yapmış olan Murat, Tuncay ve Serkan'dan birisi var. Ve bu arkadaş bugün Ütopya'ya veda edecek. Final haftasındaki Ütopya'ya veda edecek. Arkadaşlarına veda edecek. Belki de finale veda edecek. Murat.
Ver bakalım. Burada sizler olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Güzel bir ütopya geçirdim.
Ee, gelirken buraya faydalı bir birey olacağımı söylemiştim. Ee, burada Ütopya'da yapacağım işleri layığıyla ve hakkıyla yapacağımı söylemiştim. Öyle olduğuna da inanıyorum. Çünkü son altının içindeyim. Tabii ki buraya Semih kardeşimin de çok büyük payı vardır. Çünkü biz beraber çıktık bu yola. Bizi sevenler, destekleyenler sayesinde buraya kadar geldik. Bundan sonra da ben gittikten sonra da benim gücüm Semih kardeşime aktarılmış olacak. Yani daha hala devam ediyoruz. Çünkü biz bir grubuz. Bana şöyle bir soru sormuşlardı. <clears throat> Neden Semih'in birinci olmasını istiyorsun? Sen de bir yarışmacısın. Sen neden olmak istemiyorsun diye sormuşlardı. Ee, ben o zaman bunu geçiştirmiştim değişik bir ifadeyle. Çünkü asıl şeyi söylemiş olsaydım burada nemalanma, algı yapma, bundan faydalanma gibi laflar, sözler muhakkak çıkacaktı.
Murat'ın ilk günden bu yana Semih ile birlikte hareket etmesinin altında hiç kimsenin bilmediği bir nedenin yattığı ortaya çıkıyor.
Neden böyle istediğimi, neden Semih birinci olsun, neden onun için gayret ettiğimi hiçbir zaman kimseye söylemedim. Bu buradakiler ve giden yarışmacılar tarafından sürekli yanlış ifadeler kullanılarak anlatıldı ama kimse tabii gerçeği bilmiyordu. <clears throat> İşte sizin biat etme, yirmi dört yaşındaki çocuğun peşinden koşma gibi filan. Ama işin aslı öyle değil tabii ki. Hemen onu bir anlatayım ben size. doksan beş senesinde ben on yedi yaşındayken on beş yaşında bir erkek kardeşimi kaybettim. Bu çok büyük bir acıydı bize. Evet, ben kardeş acısı nedir iyi biliyorum. Annem de babam da gözlerinden evlat acısının nasıl bir şey olduğunu gördüm. <clears throat> Buraya geldim. Semih'e baktım. Rahmetliyi andırıyordu bana. Kaşları, gözleri, saçı, yüzü, konuşmaları, hal hareketlerin birçoğu. Burnu hariç. Burnu benzemiyordu.
Semih arkamı kollasana Semih. Niye kollamıyorsun arkamı? Adam arkadan bana jilet atıyor. İlk başlarda üzülüyordum. Çünkü baktıkça e, kardeşim aklıma geliyor. Ama bu sonra üzülme sevgiye döndü. Ben Semih'i vefat eden kardeşimin yerine koydum. Onun için burada birçok iş yaptığıma, onu kolladığıma, bunun için çalıştığıma gayret ettim. Ee, beş altı gün sonra tekrar gene görüşeceğiz. Yani Semih'e ben dostum demiyorum, kardeşim diyorum. Ütopya bana bitmiştir. Bunun açıklaması da bugündür. Ee, sizler bu zamana kadar bunu hiçbir zaman bilmediniz ve ben anlatmadım. Bunu Semih de bilmiyor veyahut da herhangi bir kişi bilmiyor. Ee, bu yarışma dahilinde, atmosferinde tabii ki sizler de can sıkmak için böyle şeyler söylüyorsunuzdur. Ben hiçbir zaman kulak asmadım bu söylediklerinize. Çünkü gerçek bu.
Şöyle bir durum var abi. Konuşmak istemiyorum ben. Konuşmayacağım yani. <clears throat> Zaten benim düşüncelerimi biliyorsun.
Evet. Evet kardeşim. Biliyorum.
Çoğu zaman burada hani bir şey yapacağımız zaman konuşmadan bile aynı şeyi düşünebiliyoruz seninle. O yüzden e, bu işi ben e, şeye bağlamayacağım yani böyle. Hani e, duygusal yoğunluğunu arttırmak istemiyorum. Biliyorsun böyle daha doğru. Ama senle e, e, sana karşı düşüncelerimi zaten biliyorsun. Duygularımı da biliyorsun.
Evet.
Nasıl sevdiğimi biliyorsun seni, nasıl saygı duyduğumu biliyorsun. Üstümde çok emeğim vardır.
Helal hoş olsun.
Benim şöyle bir huyum var. Mesela birisiyle bir problem yaşadığımda, sıkıntı yaşadığımda eee, bir daha yaşamadığım zaman onu çok çabuk unutabiliyorum. Ya da hemen üzülüyorum, bir duygu e, <laughs> krizine giriyorum böyle ağır yüklü bir şekilde. O yüzden e, kendisi büyüğümdür. Özür dilemek de bir erdemliktir. Eğer kırdıysam ben özür dilerim. Ama ben kırgınım hala. Bilmiyorum, çıkınca yani hayırlısı, kendisi hakkında hayırlısını diliyorum. Hakkında hayırlısı olsun.
Murat gidiyorsun.
Evet. Bitti Tuncay.
Yani bence de bu böyle olması.
Senden, senden kurtuluyorum Tuncay. Ben senden önce seni görmüyor olacağım. Bak yarın görmeyeceğim seni işte.
Tamam.
Yarın seni görmeyeceğim.
Her şey bir tarafa, herkesin birbirine hakkı geçmiştir burada. Bir e, hakkın varsa helal olsun sana Murat. Bu kadar, başka bir şey söylemek istemiyorum.
Çok kendisine ait özel bir hikayesini anlattı. Ben bu hikayeye sonuna kadar saygı duyuyorum. Ama sadece şunu düşünüyorum. Benim abim ya da kardeşim yok ama bir kardeşim olsaydı yanlışlarına müdahale eder ve ileride yanlışlarının daha büyük faturalar doğurmaması adına da onu elimden geldiği kadar tembihlerdim. Ama canın sağ olsun. Ben sana hakkımı helal ederim. Yolun açık olsun. Bence ailenin yanına gidiyorsun. Bundan daha güzel bir şey yok çünkü on bir aydır e, ailenden ve sevdiklerinden mahrumsun. İnşallah hayırlısı olur.
Şimdi Serkan e, söylediğine ek olarak bir şey söyleyeyim. E, ben bir kardeş kaybettim. Ne kadar yanlış da yapmış olsa bir daha bir kardeş kaybetmek istemiyorum ben. E, çünkü gerçekten bu acı.
Say something, I'm giving up on you.
Ve ben bir daha böyle bir şeye müsaade etmeyeceğim. O yüzden size göre bu taraftan veyahut da benim tarafımdan yanlış olduğunu düşündüğünüz bir şeyler varsa, ki vardır. O yüzden ben e, Semih yanlış da yapsa bunu söylemişimdir yanlış yaptığı zamanlara da.
Tolere ettiğim zamanlar da olmuştur. Hiç sesimi çıkarmadığım zamanlarda söylediğim gibi bir kardeş kaybettim. Bir tane kazandım ve onu da kaybetmek istemem. Bunun açıklaması budur.
Teşekkürler.
Altar'la da üç yüz gündür, küsür gündür vakit geçirdik. Yani yarışma atmosferi içerisinde bir takım senden olaylarımız oldu. Emeğim geçtiyse ben, sen bilmesen bile ben onları hep hakkımı helal etmiştim. Ee, kırgınlık vardır tabii ki. Kırgınlık olmaz olur mu? Kırgınlık herkeste var. Kırgınım. Senin de kendince haklı sebeplerin vardır. Ben de onlara bir şey demiyorum. Kurretülayn'a gelince o da evet sinirli bir yapıya sahip. Kendini ifade edebilmesi için bazen sinirleniyor. Çünkü ifade edemediğini düşünüyor. Kimsenin onu dinlemediğini düşünüyor. Ee, halbuki e, herkes ona iyiliği için çabaladı burada. Aramızda onunla da ilgili problemler oldu. Ee, istemediğim halde böyle kızgınlık da benim de söylediğim kelimeler olmuştur. Evet, Kurretülayn'a da ben hakkımı helal etmiştim. O bana kızgınlıkla helal etmediğini söylese bile ee, evet, evet so- sonra sen kendin bunu söyledin. Kızgınlıkla söylediğim bir şey demiştin. Evet, sen kırgınlığın var, benim de kırgınlığım var sana karşı. Ama bu öfke falan değil, sadece kırgınlık.
Murat abi, Yelda abla bunu hep soruyordu da bana. Ben çıktınca ona götürememiştim.
Ver bakalım neymiş o?
Onu buna <laughs> götürürsem sevinirim.
Ver bakalım. Tamam. İyi günlerde.
Bir sene kaldık abi.
Tabii bir sene kaldık iyi. Evet.
<laughs> Bir senedir buradayız abi.
Çok güzel günlerde.
Abi dedi konuşmak istemiyorum, duygusal yoğunluğu artırmak istemiyorum çünkü bu böyle gerekiyor. Bu ne demek biliyor musun? Ağlamaktan korkuyor.
Alaçatı'ya gidelim mi?
Hadi gidelim. Münakaşaya girme. Dalaşma şu son birkaç gün içerisinde. Tamam mı?
Murat abi öpeyim, hakkını helal et.
Yok be. Gel.
Hı, ha, tamam.
Kendine iyi bak. Lütfen.
Sen, sen de teşekkür ederim.
Altar.
Yolun açık olsun.
Hadi.
Allah'a emanet ol.
Eksik olmayın.
Neli istiyorsun? Limon, çilek?
Çilekli tercihimdir hocam.
Tamam.
Oo Murat Bey hoş geldiniz.
Al abi.
Ver bakayım.
Teşekkürler. Murat Bey.
Sizler de dalaşmayın sakın. Şurada üç dört gününüzü düzgün bir şekilde geçirin. Bakın işinize gücünüze.
Ya kimse kalmadı.
İyi yolculuklar.
Tamam mı?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Eyvallah sen de.
Reis görüşürüz. Görüşürüz.
Murat'ın elenmesinin ardından Ütopya'da sadece beş kişi kaldı. Yarın ve bir sonraki gün yapılacak oylamaların ardından pazar günkü büyük finale sadece iki yarışmacı kalmayı başaracak.